Merhaba sevgili yarışseverler. altı Şubat Pazar İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İzmir'de sekiz koşulu bir program var. yedili plaseden başlayarak elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Akşam da Adana'da yine yedi koşu izleyeceğiz. Ben bugün sizlere İzmir yarışlarındaki şanslı olabilecek isimleri anlatacağım. Şu an canlı olarak izleyenler zaten yayında sormak istediği isimler varsa sorabilirler. Ama sonrasında izleyecekler dostlar da her zaman olduğu gibi kendi tuttuğu, takip ettiği isimlerle oyunlarını her daim süsleyebilirler sevgili dostlar. Bakalım kimler karşımıza çıkacak, detaylandıracağız. Ee, gelen dostların beğeni butonlarına basmalarını rica ediyorum. Şimdi katılacak dostların. Onun dışında zaten tekrarını hem gece boyunca hem de gün boyunca birçok dostum izleyebilir. İnan Hüseyin Ölmez, Utku Benli sağ olsun dostlarımız gece e, herhalde uyumamışlar. E, bildirim gelince karşımızdalar. Sağ olsunlar dostlarımız her daim fırsatı buldu mu e, desteklerini esirgemiyorlar. E, Selamünaleyküm demiş Nihat Aktaş. Aleyküm selam diyelim Nihat Bey'e de. E, herkese selam olsun sevgili dostlar. E, malum işte gecenin bu vakti ara ara sohbet etmek, dertleşmek de lazım. Sadi abi yazmış. Valla bütün dostlar burada. Yine Eyüp Çekiç, Özkan Tabak, Murat Aydın, otuz dokuz Bülent, Ozan Kaya. Kimse uyumamış sevgili dostlar. Bizim daha çalışma, daha İzmir'i yeni bitirebildik. Ee, Adana duruyor. Adana'yı videodan sonra bakacağız. Sabaha ne olacak bilmiyoruz. Sadekar beni de çok yanılttı. Zaten bin direğinde kaybettiğini anlamıştım Sadekar'ın. Çünkü hiç e, enteresan şekilde beni de yanılttı. İlk atımdı. Gerçi biz e, önce Cuma günü İzmir yarışlarındaki on yedi bin lirayı, ardından Adana yarışlarındaki e, çift altılı ganyanı, sonrasında İstanbul altılı ganyanı e, küçük paralara güzel heyecanlar yaşayarak bulduk. E, belki İzmir altılı ganyanında yüz liradan aşağı kupon yoktu ama o keyfi yaşayanlar doğru kurgularla altılı ganyanda sonuca ulaştılar ki on yedi bin lira gibi vergi düştükten sonra on altı bin lira gibi bir ikramiyenin sahibi oldular. Her zaman söylüyorum, at yarışının bileni yok sevgili dostlar. Ben en iyisini yapıp doğruları dostlarıma anlatıyorum. Kimi zaman sizlere, YouTube'da izleyenlere, binlere de anlatıyorum. Ama grubumuzda onlarca dostumuza anlatıyorum. Elimden geldiğince de yardımcı oluyorum. Onlar da doğruları yaptığında, küçük dokunuşları hissettiğinde altılı ganyan kuponlarını oluşturup kazandıklarında beni mutlu ediyorlar. Bugün yine üç liralara, beş liralara, o üç yüz liraları, beş yüz liraları dostlarım alınca e, tebessüm de yüzümüzden eksik olmuyor. Gece gece yayına da girersiniz, dışarı çıkar koşarsınız da ki don var. Dün yine Kocaeli'de saha açılmadı sevgili dostlar sabah erken saatlerde.
Malumunuz Kartepe'nin soğuğu çökünce idman olmuyor Kocaeli yarışlarında. Gerçi birçok isim Salı Kocaeli yarışlarında buraya dışarıdan geliyor ama e, tabii ki bazen yarışları bunlar etkiliyor. Özellikle kış aylarında böyle etkenler oluyor sevgili dostlar. Alpay Şentürk abim selamlar demiş. Murat Aydın abi Kaya Alaska gelsin demiş inşallah. Bileni yok ama en iyi baştan koşturanı burada demiş. Ee, sağ olsun Ozan. Ee, Ümit Altınöz iyi akşam, iyi yayınlar kardeşim demiş. Şansımız bol olsun demiş. Ümit abi dün İzmir'de beşli ganyanı buldu. Bugün herhalde bütün altılıları buldu. O da tutturdu mu benim bir sözüm var, çuvalı doldurdu mu dolduruyor. Yani hep söylerim sevgili dostlar. Bazen işler çok iyi gider. Yani atlar doğru koştuğu zaman inanılmaz şekilde altılı tahmini çıkar. Bu bir gerçek. E, bugün de doğru koşunca tabii ki işler e, keyifli oluyor sevgili dostlar. E, keyifli olunca da dostlarımız kazanıyor. Onlar tebessüm ettikçe de e, bizden iyisi yok. E, bugün de yine bir İzmir yarışlarıyla karşınızda olacağım. İnşallah e, güzel bir gün olur hepimiz için. Zaten sırasıyla gideceğim yine ikinci koşudan başlayarak. E, sizler de soracağınız at varsa yarış koşu gelince sorarsanız sevinirim. Ben de yorumdayım. Çünkü birçok dostumuz birkaç isim sormuştu. Zaten benim tuttuğum isimleri sormuş birçok dostum da. Bakalım bugünün özelinde kimler karşımıza çıkacak. Gönlümüzün istediği tabii ki altıda altıyı bulmaktır. Ama bakalım altıda kaçı bulacağız. Zaten ikide bulduğumuzda, altıda ikiyi bulduğumuzda e, özellikle WhatsApp grubundaki birçok dostlarımızın e, kazandığını görmek bize nasip oluyor. Sizler de ailemizin parçası olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını, bu adam ne dinletiyor, ne anlatıyor, at yarışı nasıl detaylanıyor derseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak benden bilgi alabilirsiniz. Bugünkü İstanbul yarışlarındaki Mehmet Mayhawk'un yarış gidişatını, yarış anlatımını, e, yarıştan önce öğrenip o keyfi e, yarış koşarken de daha öncesinde yaşamış gibi e, anlatmak tabii ki herkese nasip olmaz. Bizim ailemize nasip oluyor. Çünkü ben onlara yarışları anlatıyorum. Onlar da e, keyifli oluyor. E, onun tabii ki tadı bambaşka sevgili dostlar. Yaşamak isterseniz dediğim gibi sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Nihat Aktaş ne haber, iyi misin adam demiş. İyiyiz çok şükür. Biraz sinirliydin ses kaydında demiş. Yo, ses öyle gelmiş ama özellikle İzmir altılısı on yedi bin liralara düşünce ona biraz moralim bozuldu. Çok dağılınca oyun e, o zaman işin cılkı çıkıyor. Yani en azından grupta olan insanlara üzülüyorum da onlar kendilerine üzülmüyor. O da ayrı bir dert sevgili dostlar. Yani paylaşıyor Ahmet Mehmet'e, Mehmet Ahmet'e göndereyim derken işin cılkı çıkıyor.
Neyse, önümüze bakacağız. Hayat devam ediyor sevgili dostlar. En önemli şey bu hayatta sağlık. Her daim sağlığınıza dikkat edin. Beğeni butonlarına basın. Şu an otuz altı kişiyiz. Beğeni butonlarına basalım hızlıca. E, basmayanlar, ben de yorumlayayım ikinci koşuyu. Bugün gidişatlara bakalım. Pazar güzel bir program var. Keyif alacağız gibi görünüyor. İnşallah istediğimiz gidişatlar gerçekleşir sevgili dostlar. Yani ikinci koşu Neos. Geçtiğimiz günlerde Neos kaos bir yarışla koşu kazandı. Neden bunu söyledim? Çünkü Bukefalus'un ekürüsü Serpinti. O gün Neos'u yalnız bıraktı. Herkes Serpinti'nin Neos'un üzerine gideceğini, Bukefalus'un da sonlarda etkili gelip bu yarışı kazanabileceğini düşünüyordu. Bugün de Neos'u kovalayacak isim kim? Bastini sevgili dostlar. Acaba Mertcan nerelerde harekete geçer? Eğer altı yüzlere kadar bırakırsa Neos oralarda vitesi arttırır ama bırakamazsa o zaman işin çığırı e, değişebilir. Bugün Neos her ne kadar e, gücünü konuşturacak olsa da geçen yarış hata yapan Banliyö treni bekleyen üç numaralı Bukefalus sonlarda diri gelecek isimlerden biridir. Ama altılı ganyanın içinde olsaydı bence neredeyse eksiksiz bütün atları yazmak gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki e, ön planda tuttuğunuz bir isim varsa en azından yedili plase için Neos'sa Neos, Bukefalus'sa Bukefalus ama yok e, başka bir isimse örneğin Congenial Sun veya Boston ise de onu yazabilirsiniz. Sana anlattım abi nasıl oynadım hatırlarsın demiş Nihat Aktaş. Bol şanslar Nihat Bey'e. Üçüncü koşu on dört handikap. Altılı ganyan heyecanı başlayacak. dört ve yukarı Arapların mücadelesine. Demin bir dostumuz da sormuştu. Doğu yarışları sonrası e, önce Kocaeli'ne ara verip Kocaeli'ne gelen, ardından İzmir pistine gelen e, beklenilen yarışı e, bence yapamayan, o gün için de çok inandığım isimlerden biriydi. Eksik kalan, bugün doğru yerde doğru zamanda uygun kilosuyla e, kalmasını beklediğim. Yarış gidişatına baktığımızda da ön tarafta belli birkaç ismin isteyeceği yarışta sonlarda çıkmaz yarışların e, profesyonel jokeyi Onur Yıldız'la start alacak olan on numaralı Kaya Alaska sevgili dostlar. Yarın altılı ganyanın ilk ayağında herkesi üşütebilip Alaska'ya götürebilir. Mutlaka kuponlarınızda yer verin. Onur Yıldız ilk defa biniyor. E, atın da zaten son dört yarışı mutlaka ses getirecektir. Özellikle idman pistinde de gayet sağlıklı görünen on numaralı Kaya Alaska altılı ganyanın ilk ayağında bana göre en şanslı isimdir. Sizlerin inandığı bir isim varsa çarpı atmayı da unutmayın sevgili dostlar. Selamünaleyküm dostum demiş Şakir abi. Aleyküm selam Şakir abiye. Gecenin bu vakti o da gelmiş sağ olsun bizi dinleyen dostlarımızdan, e, gece uyumayanlardan Şakir abi de muhtemelen şu an e, defteri açmıştır, ders çalışıyordur diye düşünüyorum. Teyzem de onu izliyordur. Hepsine selam olsun. Teyzemin ellerinden, e, Şakir abinin de e, yanaklarından öpelim. Selam olsun Üzüm ailesine.
Evet, e, İsmet Akın selamlar Bursa'dan Hasan Bey demiş. Bursa'ya da selam olsun. Bursa'da da çok dostumuz var. Adana'da çok dostumuz var. Eskişehir'de var. Türkiye'nin her yerinde, Avrupa'da, hatta Amerika'da takip edenler var. Beyefendiler var, hanımefendiler var, kardeşler var, ablalar var. Sağ olsunlar, destek oluyorlar. Onlarla birlikte bu heyecanı yaşamak da güzel. Seni bekledik, uyumadık demiş. Evet, bildirimi erken gönderdim. Bir saat oldu herhalde. Bitirince dedim hemen yayına gireyim. En azından gecenin bu vakti e, bugün keyif yaşayalım dedim. E, en azından sohbet edelim hem de yarına bakalım. Yarın izinliyiz demişler. Yarın zaten pazar, iyi oldu. Dostlarımız dinler, e, heyecanı yaşar. Baba bugün buldum altılı demiş. Onlar İstanbul'dalar. E, bul, bulmuş olabilir yani. Çünkü e, tatlı bir şablondu, özellikle Adana şablonu. Alper yazmış, selam kardeşim demiş. E, Şakir Üzüm de ufakların, ufaklık neler yapıyor Hasan'ım demiş. Çifte mi yedi bugün demiş. Evet, Görkem inanılmaz yani İstanbul'da üç tane yarış kazandı yanlış hatırlamıyorsam. Sert Yıldırım, Mehmet Mayhawk bir attığı daha kazandı. Royal Baby ile zannedersem üç tane yarış üst üste kazandı. Helal olsun Görkem'e. Ee, inşallah devam eder yani bir iki sene sonra e, kaybolmaz diyelim. E, kendinden şaşmaz, bütçeyi aşmaz, keyif alır o da. E, bindiği atlarla yarış severe de keyif verir diyelim. Evet, geçtik hemen günün dördüncü koşusu. Dört yaşlı Arapların maiden mücadelesi. Altılı Ganyan'ın ikinci, beşli Ganyan'ın da ilk ayağı olacak. Tabii ki altılı Ganyan'ı pas geçenler beşli Ganyan'la devam edecekler. Burada heyecanı arayacaklar. Start aldığı son yarışında jokey'i inanılmaz şekilde bence hata yapan. Bugün her ne kadar aynı jokey ile çıkacak olsa da özellikle mesafenin uzamasıyla sonlarda uygun rakipler yanında düzlüğü en diri koşacak atlardan biri olan Aslı Alganhan'ın anne kardeşi altı, altı numaralı Temel Şah sevgili dostlar. Bugün doğru yerde kalıp e, mesafeyi de en iyi şekilde kullanıp ekürüsünün de hareketlendirdiği koşuda sonlarda etkili gelerek meydana veda edebilir. Bakalım neler yapacak. Normal şartlarda son yarışında da kazanabilecekken çok virajı geç döndüğü için, avans da verdiği için rakibine geçilmişti. altı numaralı Temel Şah bugün Hülya Temel ekürüsünü sevindirebilir sevgili dostlar. Tabii ki tuttuğunuz farklı bir isim varsa yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir isim varsa da bugünün İzmir'de Altılı Ganyan genelinde hazır hep birlikte buradayken, dostlarımız da buradayken sorabilirsiniz. Sonrasında zaten bugün şu an dinleyemeyenler canlı yayını yarın gün boyunca saat üç buçuğa kadar dinleyebilecekler.
Naim Elmas, hayırlı akşamlar Hasan Bey. Moral bozmak yok. Gecenin yarımında bu adam geçmiş ekranın karşısına bize hizmet ediyor. Bunu anlamayıp söz edene salla başını Hasan'ım. Yani gerek yok bu laf söylemeye demiş. Sıkıntı yok. E, teşekkür ediyorum Naim Bey'e de. E, Şakir Üzüm, kızamadım ama o suratlı atın yanında sert yıldırım ufak adam demiş. Evet, Dragonborn bence atlamalıydı. E, ama atlayamadı. Vedat neden atlayamadı bilmiyorum ama eski Dragonborn değil sevgili dostlar. Yani e, Çağımlı ekürüsünün atları da o talihsiz olaydan sonra biraz geri gittiler. İnşallah e, tekrar formlarına kavuşurlar diyelim. Abdullah Acar selam yazmış. Abdullah Bey iyi akşamlar diyelim ona da ve geçelim günün beşinci koşusuna. Altılı Ganyan'ın da üçüncü ayağına değerli dostlar. Beğeni butonlarına hızlıca basalım. Basmayanlardan ricamız olsun. üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı mücadelesini izleyeceğiz. Yarışa baktığımızda aşan aşan As var. Edward. Bu isimler ön tarafta kalacak. Durmaz'ın da geçmişte ön tarafı isteyen, yeğleyen isimlerden biriydi. Ben beş numaralı Jason Byrne özellikle son yarışında Asfar'ın yanından tren gibi geçerken bugün de ön tarafta belli bir tempo olacakken sonlarda etkili gelmesini beklediğim beş numaralı Jason Bourne bana göre Görkem Özçelik'te birinciliğin bir kez daha güçlü adayı olacaktır. Hazır Görkem formdayken e, anne attı Catwalk'a, yani Oceans'a, oradan da Dinyeper'e giden e, Fetters, My Fetters Dream yavrusu beş numaralı Jason Bourne bir kez daha birinciliğe uzanabilir diye düşünüyorum uzayan mesafede. Sevgili kardeşim, WhatsApp grubunda yokum. Ee, en güvendiğin atın hangisi yarıştan önce söylersen sevinirim. Oyun kurgum birazdan zayıftır benim demiş. Vallahi inandığınız ismi yazın. Oyun kurgusunu inanın, biz de bazen yanlış yapıyoruz. Bugün İstanbul yarışında YouTube'da da sizlere altı tane isim önerdim. E, farklı bir tane ismi seçseydim ben de yatacaktım. Ben de e, şansa e, Mehmet Mayhawk'u kullandım sevgili dostlar Altılı Ganyan kurgusunda. Zaten teki bulduğunuz zaman e, bir yerde de ince geçtiğiniz zaman e, yani elli yüz yüz elli arası altılı ganyanı bulabilirsiniz. Ama altılı ganyan her daim yüksek paralar vermiyor sevgili dostlar. Yani haftada bir kere belki çift tanenin üzerine çıkar. O günde en iyisini bulmanız gerekiyor. Hafta hafta değil, ayda bir kere en iyisini bulsanız sizden iyisi yoktur. E, Cuma günü biz on yedi bin lirayı bulduk İzmir yarışlarında. E, artık ayı kapadık. Yani çift taneyi bir ay içinde buluyorsanız, bulanlar için konuşuyorum tabii ki. Herkes de bulmuyor. Farklı düşünceler, farklı kurgular oluyor. Çünkü en önemlisi, ben dostlarıma her zaman bunu anlatıyorum sevgili dostlar. E, bu doğrultuda siz de giderseniz, e, küçük dokunuşlar yaparsanız her daim şanslı olursunuz. Gazi Özkan birinci, ikinci ayakları tekrar söyler misiniz? Saygılar demiş. Ee, birazdan videonun tekrarı yüklenecek. Oradan da takip edebilirsiniz sevgili dostumuz.
Evet, altıncı koşu Satvet koşusu. Start aldığı son yarışında abilerine kafa tutan, çok da iyi koşan, ardından bir aya ara verip yeniden İzmir pistine gelen, İstanbul'da hazırlanan ki son üç yıla baktığımızda Satvet koşusunu kazanan tek jokey Özcan Yıldırım sevgili dostlar. Herhalde Hızlı Ahmet, Memduha, bir de Baş Hükümdar üçte üç yapmıştı. Bugün de üç numaralı Can Mete bin dört yüzde geçilmediğini düşünürsek bugün de uygun rakipler yanında bana göre Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında İzmir yarışlarında kalitesini konuşturacaktır diye düşünüyorum. Zaten geçilirse vay Türkiye'nin haline diyorum sevgili dostlar. Evet, geçtik günün yedinci koşusu. Son iki koşuyu da yorumlayacağım. Bugüne noktayı koyacağım. Sonrasında kaçıranlar zaten gece ve gün boyunca yarın içinde heyecanı yaşayabilirler. E, şu an izleyenler zaten e, gece yatmadan düşünebilirler hangisini tek atıp hangisinin yanına at yazacağını sevgili dostlar. Nasıl gidişatlar olacağını, farklı hipodromlardaki şanslı isimleri, doğu illeri hariç e, tüm hipodromlardaki şanslı isimleri, gidişatlarını, yarış anlatımlarını da öğrenmek isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Eski sistem uzun soluklu bir canlı yayın düşünmüyor musun dostum demiş. Bakalım, bir iki plan var. Yakın zamanda haberiniz olur Şakir abi. Ee, Özcan çifte yapar mı demiş. Ee, yakın görünüyor Innovation'la. Ben de yorumlayayım hazır Ümit abi sormuşken. Seferihisar koşusu kısa vade yedi mücadelede. Malumunuz Şahnara son iki yarışında startta kalıyor. Şahnara startta kaldığı için yarışı doğru koşturursak kim liderliği alacak? Bir numaralı Innovation liderliği alacak. Belli bir tempoda yarışı götürüp adeta bir düzlük yarışı yapacak. Tabii ki bin altı yüz olması sebebiyle her ne kadar viraj üzeri rakipleri yanına gel, gelecek olsa da düzlüğü de diri koşan atlardan biri olan yetenekli kısrak bir numaralı Innovation bana göre Şahnara eğer startta oturursa birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Eğer startta kalmayıp yeniden yarışa başlarsa, ki İzmir'de koşmuş olduğu iki kazanmış olduğu yarış var. Başlarsa o zaman yarışı baştan koşturmak gerekir. Tabii ki inandığınız farklı bir isim varsa yer vermeyi unutmayın. Benim sizlere söyleyeceğim ilk isim bir numaralı Innovation olacaktır. En azından ben bu koşuda e, tek atmayacağım, onu söyleyeyim sevgili dostlar. sekizinci koşu iki şart dişilere ait mücadeleyi de yorumlayıp bugünü noktalayacağız. Sizlerin soracağı isimler varsa yazın, cevaplayayım. Yoksa da zaten son koşuyu da anlatacağım. Ardından gecenin bu vakti e, bugünkü yayını da noktalayacağız. Katılanlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Her daim desteklerini esirgemiyorlar. İyi ki varlar. Bugün beğeni butonlarını mutlaka sonrasında izleyecek dostlarımın da rica ediyorum. Onun dışında da heyecana ortak olmak isterseniz de zaten ailemizin içine bekliyorum. İzmir yarışlarındaki gibi çift taneli ganyanları, çift taneli oyunları yakalamak için, belki de en önemlisi sizlerin kaçırdığı şanslı isimleri öğrenmek için ailemizin parçası olabilirsiniz. Selamlar, nasılsın güzel insan? Hasan Dolmaz bu işin vakkosudur, unutmayın demiş. Sağ olsun o da yurt dışından, Rusya'dan bile, e, herhalde Rusya'daydı, Petersburg'da. E, oradan da selamlarını göndermiş. Rica ederiz kardeşim demiş Turan hocama, e, Turan İşler hocama saygılar sunuyorum değerli hocama. Selam olsun. Kadir Ertaş kolay gelsin Hasan'ım demiş. Ona da teşekkür ediyorum. Yani buradaki birçok dostum şu an WhatsApp grubunda olan dostum. Halbuki yarın hepsini dinleyecekler ama e, burada bile destek oluyorlar. Yani böyle güzel insanlar var. Anlayana hizmet, anlamayana külfet. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bunlar bizim at yarışındaki özlü sözlerimizdir. Bunları kafanıza kazırsanız at yarışları modern toplumların sosyal ihtiyacı olur. Mustafa Kemal Atatürk atamızın dediği gibi e, bunu unutmayın sevgili dostlar. E, o yüzden e, canınızı sıkacak olaylara da yer vermeyin. Ne diyeyim yani, e, kendinizi kaptırmayın. Bu işin garantisi yok. Sağda solda zaman zaman görüyorum yani, özellikle Twitter'da inanılmaz böyle yorumlar düşüyor önüme. Yani kimseyi de takip etmediğimden değil ama önerebileceğiniz kişiler yazıyor orada. Bakıyorum adam yazmış, şunu yazmış, bunu yazmış. İnanamıyorum sevgili dostlar. Yani bu işin garantisi yok. Sadece bunu söylüyorum. Uçan yumağı sormuşlar. İyi koşabilir. Beğeni beyler demiş Hikmet Ay Yıldız. O da teşekkür edelim. Şu beğeniyi elli yapın da öyle gidelim bari sevgili dostlar. İsmet Akın Toramanka'yı sormuş. O da geçen gün e, rakiplerine kaybetti. İlk kez geçildi kumda Saluki'ye. Bakalım yarın nasıl koşacak? Can Mete'ye neler yapacak? Mangal yaptırır mı son ayak? Deli deli eser, rüzgar, eser mi rüzgar demiş. Acaba kimden bahsetti? E, deli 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 deli. Vallahi çıkaramadım. Eser mi rüzgar? Mangal yaptırır mı son ayak? Deli deli eser mi rüzgar? Vallahi Şakir abi baktım baktım bulamadım ya. Ee, geçelim son koşuya sevgili dostlar. Beğeni butonlarını da hemen elli yaptınız. Teşekkür ediyorum. Son koşuyu da detaylandırayım. Sonrasında yayını kapatayım. Sizler de videonun tekrarını en azından kaçıranlar izleyebilirler. Son koşu kapanış mücadelesi. Start aldığı son yarışında kapalı gözlük, kulaklık ile ardına göz koruyucuyla koşuya bugünkü aprantisi Oktay Kızıl, Kızıltaş'la hazırlanan, bugün de doğru yerde doğru zamanda yürümesi halinde iki şart mücadelede eski gücünü bizlere hatırlatmasını beklediğim altı numaralı Ergeneli Kız sevgili dostlar. Çok kuvvetli bir kağıdına var. Değişik de bir isim. Bugün e, yerini iyi alması halinde altı numaralı Ergeneli Kız birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar.
E, Baran biniyor demiş. Muhammed Baran Öncel orman esintisinden bahsetmiş. Vallahi yokluyor. Bir gün bir yerde kazanır. Yarın kazanır mı bilmem ama e, Muhammed Buran Öncel'le bir gün bir yerde kazanır. Ümit abi yazdığın ganyan olsun demiş. Ona da teşekkür ediyorum. Evet, yedi koşulu, sekiz koşulu programda koca İzmir yarışlarındaki yedi şanslı ismi yedili plaseden başlayarak sizlerle paylaştım. Sizler de küçük dokunuşlarla her daim inandığınız isimlerle altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Diğer hipodromlardaki tüm şanslı isimleri, yarış gidişatlarını, yarış anlatımlarını öğrenip kurgularınızı oluşturup sizlerin kaçırdığı isimlere de ortak olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak Yarış Günleri V I P ailesinin bir parçası olup ay boyunca bu heyecanı bizimle yaşayabilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Geceniz güzel olsun. E, hepinize yarın için iyi pazarlar. Yayını kendim kapatacağım. E, hoşça kalın sevgili dostlar.